Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slicer üzerinden boyama nasıl yapılır? Hep birlikte bunu görmüş olacağız. Ben bugün öncelikle iki tane program kullanacağım. Öncelikle Orca Slicer'dan renkli boyama nasıl yapılır? Bunu sizlere göstermiş olacağım. Arkadaşlar, bizim burada filament seçeneğimiz var. Şurada mouse'u görmüş olduğunuz üzere. Buradan eksi ya da buradan artı şeklinde ekleme yapabilirsiniz. Bu eklemeler ne işe yarayacak? Şu şekilde söyleyeyim. Öncelikle A M S sistemlerimiz ya da C F S sistemlerimiz dediğim sistemlerimize eklemiş olduğunuz renkli filamentlerin buraya aynı değerlerini girmeniz lazım. Ee, çoğu makine kendi filamentini tanıma yapıyor ama siz buraya manuel olarak girerseniz de herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şu şekilde göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz renkli boyama diye bir seçeneğimiz var. Öncelikle buna tıklıyoruz. Burada işaretlemiş olduğum filamentleri görüyoruz. Ve diyorum ki ben bu nesnenin bu tarafını beyaz yapacağım. Şu şekilde tıklıyoruz. Şu şekilde tıklıyoruz. Şu baş taraflarını siyah yapacağım. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra bunu okeyledikten sonra bu şekilde aynısı oluyor. Şunu da göstereyim. Şöyle yap yapalım. Şu kutuyu siyah yapacağım. Bunun dışını sarı yapacağım. Burayı da aynı şekilde böyle sarı yapacağım. Ve bu dediğim gibi bu çok basit bir olay. Zaten A M S sisteminiz varsa bu yan tarafta dilimlemeden sonra bunun nasıl ya da hangisinden kaç gram harcayacağını net bir şekilde zaten size yazmış oluyor. Orca'da bu şekilde. Bu sizin boyamalarınız baskı süresini uzatır. Bunu öncelikle size söylemiş olayım. Bu baskı süreleri sizin için önemli olabilir. Ve de bunlar zaten her filament değiştirmesi demek purge demek. Bunda da aklınızda bulunsun. Tamam dedik, tamam dedik. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya da aynı şekilde filament ekleyelim. Şunu beyaz yapalım. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi objemi seçtim. Renkli boyamaya tıkladım. Dedim ki bunun bu tarafını, şu bölgesini şöyle kırmızı yapalım. Şu bölgesini sarı yapalım. Burada farklı seçeneklerimiz de var. Daire seçeneklerimiz var. Örnek veriyorum. Mesela şu şekilde kendiniz de bazı yerleri manuel olarak boyayabilirsiniz küre şeklinde. Bu da aynı şekil. Burada üçgen şeklinde var. Şu şekilde bölgesel olarak istediğiniz yer. Burası katman aralıkları. Direkt şöyle. Basılı tutup da da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada da boşluk doldurma var. Boşlukları da aynı şekilde, aslında hepsinin mantığı aynı. Ben genel olarak bu doldur seçeneğini kullanıyorum. Bu şekilde elimi kaldırmadan da bu şekilde yapabilirim. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Farklı sormak istediğiniz soru olursa ya da bu nasıl yapılır diye merak ediyorsanız bunu bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.